Hadi. Evet, alkış. Hadi. Oley. Evet. Aldım. Hadi at. At içine. At at at. At içine. Oley. <laughs> Evet. Evet, evet, evet ben tuttum bak, tuttum adam. Hadi şunu da vereyim. Hoppa al. <laughs> Oley. Aa, onu al. Hadi. Aldım onu da. Hadi geç. Evet. Evet. Hadi hadi. Evet, alkış. Aldım aldım bak, bunu aldım ben hadi. Aldım bak hadi aldım. Oley. Koş koş koş. Bak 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 bak. Ha? Hadi atalım beraber atalım hadi. Evet. At. Evet. Aa. Oley. Oley. Hadi. Hadi at. At. Tut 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 tut. Hadi hadi at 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 at. At Alaz. Hadi bana basket göster hadi. Hadi basket göster hadi. O gitti.
At.
At hadi at. Evet.
<laughs> Alkış, alkış.
Alkış. Evet, evet. Babası geliyor.
Yerim seni güzel oğlum.
Alaz'ın babası geliyor. Evet.
Bal oğlum.
Basket. <laughs> Hadi.
Aferin lan. Evet.
<laughs> Aferin benim oğluma.
Evet. Dur, nereye gitti? Kapının arkasına.
Yeşil top, yeşil top kapının arkasına gitti.
Al bunu, al, al.
Yeşil topu al.
Al paşam. Aferin. Çık oradan. Kapıyı kapatayım. Evet.
Yeşil topu at.
Bak. Bu nasıl olacak?
İki tane mavi.
Evet. Aldı bak abdesti.
İki.
At at.
Hadi.
Evet, basket basket.
Hadi.
Oley.
Alkış.
Hadi bakalım. Gel gel. Hadi. At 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 at. At onun içine at. Hadi sen at, sen at. Dur tamam, atıyorum atıyorum atıyorum. Evet, al bunu da. Bunu da vereyim mi? Alabilecek mi? Evet. Oley.
Bir mavi, bir yeşil.
<laughs> Oley. Hoppa. Go basket. Gitti mi yine?
Mavi top kapının arkasına gitmiş.
Dur, yeşilini de ben alayım. Ha. Gel. Gel. Yeşil al. Yeşil al.
Yeşil topu al.
Evet. Mavileri de al. Bir mavi daha kaldı. Evet. Hadi at bakalım onları. Atabilecek mi? Evet. <laughs> Evet. Bu neydi? Yeşil. Bu mavi. Bir mavi daha. Evet. <laughs> Hop. Hop.